tekbiriyle bugünü zinetlememiz lazımdır. Ayağa kalkın. Allah bir tekbir de hep هو <applause> لا <applause> Ile olan iki cihan serverine salatü selam olsun. Elbette ki zafer İslam'ındır. Buradaki bu insan seli İslam'ın Şahlanışının ufak bir nişanıdır. Büyük nişanı saymasınlar. Büyük nişanı meydana çıktığı vakit dünya sallanacaktır. Tekbir <laughs> Ecdadımız dünyayı titretti, İslam'ın sancağını tutup titretti. Onun için toplantımız ecdadımızın yadigarıdır. Ecdadımızın mirasına sahip çıkacak gençliğin bugün görünmeye başladığının işaretidir. Elbette ki 600 sene İslam'ın sancağını taşıyan şanlı ecdadımıza, onun bıraktığı mirasa maalesef 70 senedir varislik yapamadık. Yapamadığımız için zillet ve meskenet bizim üzerimize vurulmuştur. Bu zillet ve meskeneti izzete döndürecek olan siz gençler siz. Allah'u Ekber. Burada bir şeyi söylemek isterim. Burada baş tarafta tatsız bir yazı vardır. Onun yerine siz ki Osmanlı'nın torunlarısınız. Dünyayı titretecek olan yine Osmanlı'dır. Osmanlı gelmeyince kafirler dize gelmeyecektir. Buraya o harfleri yazmadan ziyade bizim söyleyeceğimiz gale alınırsa peki lüzumsuz harfleri yazmaktan istina edip de yeni Osmanlılar Avrupa Milli Görüş Teşkilatları yazılsa tam yerinde olur. <laughs> Cenab-ı Allah muhterem reis beyimize onunla beraber hizmet gören arkadaşlarına, gençlere kimileri benim kardeşlerim çoğu evlatlarım veya onların yerine olan kimselersiniz. Hepinizin aynı sancağın altında toplanaraktan yine tarih elbette ki tekerrürden ibarettir. Muhakkak ki şanlı devrimiz gelecektir. Doğan gün İslam'ındır. Doğan gün hakkındır. Hak gelmiştir. Batı zayi olmuştu. Onun için ümitsiz olmayınız. Ey müminler, kalplerinizi Allah'a verin. Allah bizimle olduktan sonra biz ne Amerika'ya muhtaç oluruz, ne Avrupa'nın kafirine muhtaç oluruz, ne onlara hizmetçi oluruz, onların yoluna gideriz. Bu kadarla ittifak edelim bu beyler daha fazla bizden darılmasınlar. bir söylemeye başlarsak akşam olur, yatsı olur, sabah olur, gelen hafta olur. Lakin bu kadarla yetişir inşallah. Esselamu aleyküm. <laughs> سيدنا محمد النبي على <applause> <applause> <applause>